Altı çukurun size altı çukurda rakibe ait olduğu, birer tane haznenin olduğu bir oyundur. Basit bir oyundur. Oyuna başlamadan önce her çukurda dörder taş eşit olarak sıralanır. Toplam kırk sekiz taş vardır. Mangalada önemli olan kural son taş kuralıdır. Son taş eğer elimize alırız. Aldığımız çukurdan başlamak üzere birer tane bırakarak gideriz. Son taşımız eğer çukurumuza düşüyorsa tekrardan oyuna biz devam ederiz. Yine son taşımız rakibin haznesine düşer. Şurada olduğu gibi beş taneydi. Bir tane daha attığımızı düşünelim. altı oldu. Yani rakibimizi iki, dört, altı, sekiz gibi çift haneye ulaştırıyorsa rakibimizin çukurdaki taşlarını alıp kendi haznemize bırakabiliyoruz. Yine son taşımız şöyle yapalım. Kendi bıraktık böylece. Son taşımız kendi boş çukurumuza düşerse hem kendi çukurumuzdaki hem de rakip çukurdaki taşları alıp kendi haznemize bırakabiliyoruz. Son taşta üç tane önemli kural var. Bunları anlattım. En son olarak çocuklar, kendi çukurlarınızdaki taşları tamamen bitirdiğinizde rakibin kalan bütün taşlarını alıp haznenize atma hakkı elde ediyorsunuz. En çok haznesinde taş biriktiren oyunu kazanıyor. Basit bir oyundur.